Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı 2. Tema Sonu Çalışmaları, Etkinlik Cevapları sayfa 84, 85, 86, 87, 88'i inceleyeceğiz. 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı 2. Tema Sonu Çalışmaları Etkinlik Cevapları. 2. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 84'ten 88'e kadar. A. Aşağıdaki metni noktalama işaretlerine dikkat ederek okuyunuz. Kurulur, bulunur, yenilir. Yıl 1919. Atatürk Samsun'da Havza'ya, oradan da Amasya'ya geçer. Herkes telgraf üzerine telgraf göndererek vatanın bütünlüğünün tehlikede der. Ulusun bağımsızlığı yine ulusun kararı kurtaracaktır der. Ama herkes umutsuzdur. Ordumuz yok diye yanıtlar gelir. Mustafa Kemal hemen şu karşılığı verilir. Kurulur. Paramız yok diye yanıtlar gelir. Mustafa Kemal hemen şu kararlılığı verir. Bulunur. Bu kez de diyelim ordu kurduk, parayı bulduk. Düşmanımız hem çok güçlü hem de çok diye yanıt gelir. Mustafa Kemal onlara aynı kararlılıkla yanıt verir. Olsun, yenilir. Süleyman Bulut, Büyük Atatürk'ten Küçük Öyküler, kısaltılmıştır. B. 1, 2, 3 ve 4. soruları metne göre cevaplayınız. 1. Mustafa Kemal Samsun'dan ayrılınca sırasıyla nerelere gitmiş? Cevap: Mustafa Kemal Samsun'dan ayrılınca sırasıyla Havza ve Amasya'ya gitmiştir. 2. Atatürk gönderdiği telgrafı neyi doldurmuştur? Cevap: Atatürk gönderdiği telgrafla vatanın bütünlüğünün tehlikede olduğunu duyurmuştur. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 85 cevapları. 3. Mustafa Kemal'ın telgrafına hangi cevaplar gelmiş? Cevap: Mustafa Kemal'ın telgrafına ordumuz yok ve paramız yok gibi olumsuz cevaplar gelmiştir. 4. Mustafa Kemal bu olumsuz cevaplar karşısında sırasıyla neler demiş? Cevap: Mustafa Kemal bu olumsuz cevaplar karşısında kurulur, bulunur ve olsun, yenilir şeklinde yanıtlar vermiştir. C. Aşağıdaki kelime ikiliklerinin anlam ilişkilerini belirleyiniz. Eş anlamlı olanların başının kutucuğuna E, zıt anlamlı olanların başındaki kutucuğa Z harfini yazınız. Cevap 1. Hızlı, yavaş. Z. 2. Beyaz, ak. E. 3. Zor, kolay. Z. 4. Islak, yaş. E. 5. Fayda, yarar. E. 6. Dış, iç. Z. 7. Çok, az. Z. 8. Cevap, yanıt. E.
9. Konut, ev. E. Ç. Aşağıdaki cümlelerde yapılan yazım yanlışlarını belirleyiniz. Cümleleri yazım yanlışlarını düzelterek yeniden yazınız. Cevap: Atatürk Samsun'a çıkarak Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Milli bayramlarımızdan biri de 30 Ağustos Zafer Bayramı'dır. Mehmet Çavuş Çanakkale'de savaşmış. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 86 cevapları. 7. Aşağıdaki ifadelerden sizden istenen işaretlemeleri yapınız. 1. Bir kişinin yaşadıklarını tarih bile belirterek günü gününe anlattığı yazı türünü işaretleyiniz. Cevap günlük. 2. Bilgisayar kelimesindeki harflerle oluşturulan kelimeleri işaretleyiniz. Cevap 2. Bilgisayar kelimesindeki harflerle oluşturulan kelimeleri işaretleyiniz. Yara işaretlenmiştir. Silgi işaretlenmiştir. Masal işaretlenmemiştir. İlgi işaretlenmiştir. Saygı işaretlenmemiştir. Saray işaretlenmiştir. Arsa işaretlenmiştir. Giysi işaretlenmiştir. Salya işaretlenmiştir. 3. Görseldeki meyvenin adında bulunan heceleri işaretleyiniz. Cevap: Kal ve por. 4. Yukarıdaki kelimelerden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturan sıralamayı işaretleyiniz. Cevap: Ç, A, C, D, B olarak işaretleyiniz. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 87 cevapları. 5. Yukarıdaki kelimelerden anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda öyküsünü kelimesinin kaçıncı sırasında olacağını işaretleyiniz. Cevap: 3. olarak işaretleyiniz. Soru: 6 ve 7. sorular aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız. Satıra sığmayan kelimeleri bölerek hecelerine ayırınız. Ancak satır sonuna denk harf kalacak şekilde kelimeleri bölemeyiz. 6. Buna göre yukarıdaki kelimenin hangi sembolünün olduğunu yerden bölüneceğini işaretleyiniz. Cevap: 3. kutucuğu işaretleyiniz. 7. Hangi kelimenin satır sonunda bölünemeyeceğini işaretleyiniz. Cevap: 1. kutuyu işaretleyiniz. 2. Sınıf Türkçe İlke Yayınları Ders Kitabı sayfa 88 cevapları. 8. Görseldeki oyuncular isimlerinin alfabetik sırasına göre potaya atış yapacaklardır. Cevap: 3. kutucuğu işaretleyiniz. 9. Gökay'ın bu etkinlikten kaç puan alacağını işaretleyiniz. Cevap: 3. kutucuğu işaretleyiniz.
Sonraki metne hazırlık. Soru. Havayla bulaşan salgın hastalıkları öğreniniz. Cevap. Havayla bulaşan salgın hastalıklar enfekte bireylerin öksürmesi veya hapşırmasıyla havaya yayılan mikroorganizmaların bulaşan hastalıklarıdır. İşte bazıları. 1. Grip. İnfluenza virüsünden kaynaklanır. Yüksek ateş, öksürük ve kas ağrıları ile seyreder. 2. Soğuk algınlığı. Rinovirüslerinden kaynaklanır. Burun akıntısı ve hapşırma ile kendini gösterir. 3. Tüberküloz. Mycobacterium tuberculosis bakterisi neden olur. Öksürük ve kilo kaybı ile bilgilenir. 4. Kızamık. Yüksek ateş ve döküntü ile karakterizedir. Kızamık virüsü ile bulaşır. 7. Covid-19. SARS-CoV-2 virüsü tarafından neden olan hastalıktır. Öksürük ve nefes darlığı gibi belirtileri görülür. Bu hastalıkların önlenmesi için hijyen kurallarına ve aşılanmaya dikkat edilmelidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.